I think the girls with their nails done now.
Evet, selam arkadaşlar. on dört Ağustos iki bin yirmi beş yama notlarına hoş geldiniz. Bu haftaki yamamız gayet güzel. Umarım beğenirsiniz. Ve hemen başlayalım hızlı hızlı çünkü çok şey var. Öncelikle göz alıcı Shakatu nişanının kullanımı sona ermesi ve yenilenmesi bildirisi. Zaten dün ön yamada da anlatmıştım. İzlemediyseniz de hemen özetleyeyim arkadaşlar. Tüm uzun yazıyı anlatmaya gerek yok. iki bin yirmi ikiden beri üç yıldır bu şu anki Shakatu nişanları aktif biliyorsunuz son değişimden beri ama artık B D O'nun güncel ekonomisine ve işte içindeki ürünler denk olmadığı için bunlar değişecek ama değişmesine daha çok var. O kadar çok var ki arkadaşlar. otuz bir Aralık çarşamba bakımı sırasında değişecek. Onu söyleyeyim. Yenilenecek Shakatu nişanına geçmeden önce etkinlik göz alıcı Shakatu nişanı sadece bu yıl sonuna kadar elde edecek ve kullanacak şekilde değiştirecek. O yüzden unutmayın ve e, <clears throat> sonrasında ise etkinlik ödül nişanı olarak birleştirilecek. Henüz hedeflediği eşyaları takas edemeyenler için on beş Ağustos Cuma tarihinden başlayacak yeni gelen giriş ödülleri etkinliğinden itibaren biraz daha anlatacağım onun ne olduğunu. Göz alıcı Shakatu nişanı eskisi gibi toplam on adet yerine toplam yirmi elde edecek şekilde gelecek her ay. Bir de onun dışında büyük ihtimal büyük Aralık ayında son kez işte Shakatu nişanlarını dolu dolu dağıtacakları bir etkinlikte olur diye tahmin ediyorum bilginize. Evet. Bu yıl boyunca geçerli olan özel etkinlik avantajları diye paylaşmış ama bu aslında bir etkinlik değil arkadaşlar. Bu zaten oyunda aktif olan etkinlikle hepsinin özetinin kısaca yazdığı bir panel. Yani buradan bakmak istiyorsanız diye. Tek fark şu. Şöyle bir hotline var. Bunları hatırlatıyor insanlara. Ee, gelişimle ilgili tavsiyeler veriyor. Bu kadar. Yani ekstra bir şey yok. O yüzden bunu geçiyorum, zaten biz her yama anlatıyoruz. Onları tekrar anlatmaya gerek yok. Bu daha çok yeni ya, yeni oyuncular ya da geri başlayanlar için kullanışlı bir sayfa, bizim için değil. Merak ediyorsunuz da açabilirsiniz de zaten hemen çıkıyor. Evet, gelelim etkinliklere. Dün ön yamada anlattığım etkinliklerden bir tanesi geldi. Edania Fısıltısı Nişanı meydan okuması geldi arkadaşlar. on beş Ağustos Cuma'dan on yedi Ağustos'a kadar, yani üç gün ve bir hafta sonra da yirmi iki Ağustos Cuma'dan yirmi dört Ağustos arasında özel giriş ödülü geliyor arkadaşlar. Bu Edania Fısıltısı Nişanı'ndan ekstra verecek. Bir de bedava derin deniz parfümü ve cesaret parfümü verecek size. Eğer tüm gün girerseniz yani altmış tane nişan, otuz altı tane derin deniz ve otuz altı tane cesaret parfümü alacaksınız. Bugünler giriş yaptığınızda bilginize. Dün ön yamada anlattığımız diğer bir etkinlik de geldi arkadaşlar. Giriş ödülleri. Giriş ödülleri normal giriş ödülü. Tek fark Shakatu'nun göz alıcı nişanını zaten demin de söylediğimiz üzere beş x değil on x veriyor. Bir de bir daha on x veriyor. Yani toplaması on alırken bu süreç boyunca yirmi alacaksınız. Büyük ihtimal bu e, iki bin yirmi beş sonuna kadar da devam edecek.
İnci Dükkanı. <clears throat> İnci Dükkanı'nın yeni eşya geldi arkadaşlar. Ön ayarı genişletme kuponu. Bu da eser ön ayarı ve pet ön ayarı arttırma yeri. Bunu zaten birkaç yamadır söylüyoruz. Burası büyüyecek falan filan diye. Onunla alakalı bir şey. Eğer ilgileniyorsanız buradan şey yapabilirsiniz. Bilginize. Şuradan artıyla alabiliyorsunuz. Vefa ya da inciyle. Onlar geldi. Vefa'dan bir tane aldıktan sonra kalanını inciyle alabilirsiniz. Eğer yetmiyorsa ben önce vefa alırım. Çünkü altı yüz vefa ikisini alıyorsunuz. Bayağı ucuz. Bayağı iyi. Ki kendisi de bu arada çok kötü. yüz ellinci de çok yüksek bir fiyat değil ama aceleniz yoksa indirim bekleyin. İlla indirim gelir. B D O'daki inci dükkanı her şeyi indirim gelebilir çünkü. Onun için Göklerin Şövalyesi at tesisatı Krogdalo. Biraz anlatacağımız T on bir dediğimiz atın gelişiyle arkadaşlar ona özel yeni kostüm geldi. Yeni Göklerin Şövalyesi at tesisatı efsanevi Dain, Ardonat ve Doom görünümleri arasında özgürce geçiş yapabilen Krogdalo'nun dış görünüşünü en iyi şekilde yansıtan bir tasarımla üretildi. Ayrıca Krogdalo doğuştan efsanevi Dain, Ardonat, Doom'un tüm becerileri öğrenmiş olarak dünyaya geldiği için ek bir beceri öğrenmeye gerek kalmadan birlikte maceraya atılabiliyorsunuz. Buna bağlı olarak sadece Krogdalo'ya özel olarak sunulan Göklerin Şövalyesi at tesisatında mevcut at teçhizatlarında bulunan at becerisi elde etme oranı yüzde on set etkisi yer almadığını da belirtmek istedim. Yani ben bunu aldım niye dolandırıyorsunuz niye yok demeyin çünkü zaten beceri öğrenmeyecek bu at. Aile başına bir alınıyor tabii ki bu kostüm, unutmayın. Zaten at da bir tane. Parlak macera paketi geldi arkadaşlar. Parlak yolculuk seçim kutusu bir x, premium kıyafet seçim kutusu bir x ve dört yüz yetmiş beşinci alabiliyorsunuz. Bonus olarak da eski kutsama parşömeni üç x, Wax'ın tavsiye yüz elli ve level yaşam parşömeni seçim kutusu bir x alıyorsunuz. Bayağı worth, yani tavsiye ederim eğer lazımsa. Onun dışında klasik artı basma paketleri geldi. <clears throat> Damage'in parıltılı kutusunun iki artı ikili versiyonu geldi. Bu da bayağı worth. iki yüz yirminciye aslında iki fiyatına dört tane alıyorsunuz. Bilginize bu da alınabilir. Yani küçük bir versiyon istiyorsanız. Onun dışında Krogdalo tüy paketi, eğitim paketleri, nadir seç pe-, nadir pet seçim paketi falan filan. Bunları oyunda anlatacağız zaten. Dörtlü yardım seti ve üçlü highlight seti de geldi. Ve sonra Krogdalo'nun tüy kullanımı yöntemlerini falan filan tekrar hatırlatıldı. Krogdalo'nun tüy kullanımı geri alınamaz ve takas edilmeyeceğini unutmayın arkadaşlar. Onu da tekrar hatırlatmışlar burada. Hatırlatmanın nedeni de çünkü F üçe geldi. İşte bu zaten dedik eser arttırma, pet ön ayar arttırma. Krogdalo zırhı. Burada Doom'un gözüktüğüne bakmayın. Onun için at paketi arkadaşlar. dört tane tüy, bir tane damga, iki tane eğitim iksiri, iki tane üç yüzlük S C, iki tane sıcak çay ve iki tane yemek alabiliyorsunuz. altı yüz kırk sekizinci aile başı üç kere. beş yüz yetmiş ikinciye iki sıcak çay, iki tane üç yüzlük S C, iki tane iksir, bir tane yüzlük meyve seçimi. Onun dışında burada gördüğünüz eşyalardan toplamda iki tanesi alıyorsunuz. Bunlardan da tüm beceri eğitimi parşömeni şey kuponu üç x, <clears throat> on saatteki eğitim parşömeni, at level düşürmeden sekiz x, e, bincilik kostümü seti, şapka da dahil bu arada. iki tane H T ya da at becerisi değiştirme alabiliyorsunuz. Hangisi lazımsa ona göre alabilirsiniz. beş yüz yetmiş ikinci aile başı haftada beş.
beş yüz altmış yedi inci arkadaşlar Rare Pet alabilirsin. Kutup ayısı, tilki falan filan eksikse tavsiye ederim. Gayet güzel bir paket. Bilginize aile başı üç alınıyor. Ghost de aynı şekilde petleriniz düşük level'sa kasmak için alım. altı yüz kırk inci aile başı haftada beş kere alınıyor. Ve dörtlü hizmetçi hizmetçiniz varsa alabilirsiniz. Gayet güzel. Onun dışında bu iki artı ikilik demirci paket de geldi. Tavsiye ederim dediğim gibi bayağı worth. Yani fiyatın normal fiyatı tanesi yüz on iken iki fiyatını dört tane alıyorsunuz. Mantık o. dört yüz yetmiş beşlik şey paketi. Demin söylediğim worth olan paket bayağı güzel. Yani tavsiye ederim. Değil mi? Olması gerek. Yani tercih kutusu o galiba. Neyse şimdi tekrar bakamayacağım. Wax'ın destek paketi bir ve iki arkadaşlar. Burada da artı basmaya dair şeyler var. Önce iyisini okuyalım. bin dokuz yüz yirmi beş inciye yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli F S. Ardından bir tane premium kostüm ya da <clears throat> yüz kırk beş tane arka seçebildiğiniz bu paketlerin toplam beş tane seçeceksiniz. Bilginize aile başı iki alma hakkınız var. Word. bin iki yüz yetmiş inci aile başı gene iki tane alabiliyorsunuz. yüz, doksan, seksen ve yetmiş F S versiyonu. Bunda da yüz kırk beş sanatkar ya da, e, bir tane premium pet alabiliyorsunuz. Bu tercihi toplamda üç kere yapacaksınız. Onun dışında demirci paketleri zaten geçen hafta vardı. Bu kostüm de gelmişti. Şunu zaten alın demiştim. Bu da güzel ama bu yeni gelen daha da worth bundan. Unutmayın. Ee, burada zaten şu eser şeyini hemen bir alalım da unutmayalım. Ben çünkü almazsam şu an net unuturum onu. Burada alacağım. Buradan bulması daha kolay. Ay lan bu incili olan yanlış yer. Doğru buradan. Göster ulan nerede? Göremiyorum. Some göremem problems. Heh, pet preset. Alalım. Bunu almayacağım çünkü benim zaten kullanmıyordum S R artifact'leri. O yüzden geç. <clears throat> Evet, bugünkü yamamız bir nokta elli dört gigabayt ve tabii ki sınıfları atlıyoruz. Sınıfları en son değineceğiz arkadaşlar. Çok güzel şeyler var ama ne yazık ki onlar en son. İçerikler. Bugün yapılan bakımın sohbet grubu birikmiş öneri sayısı sıfırlandı. Eğer like kastıysanız title'larınız yollandı arkadaşlar. Sohbet gruplarında bilginize doksan günlük title'larınız hayırlı olsun. Eşya, Ebedi simge, D K Gaming simgesi ve Tombul Kolekant'ın aynı oranla arkadaşlar. bir x bir x değil, ben bunları on x on x yüz x e, almak istiyorum derseniz alabiliyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz yüz x alabiliyorsunuz ya. Bunu tek sefer dediğinizde her seferinde yüz x takas ediyordunuz. Şimdi bu gelenle on x'i yüz x takas ettiğiniz için bin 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 alabileceksiniz. Bilginiz. Toplu versiyonu oranda bir değişim yok ya da kârı düşmüyor, sadece daha hızlı almayı kolaylaştırmışlar.
Gereken Garamatu kalbi eşyası açıklaması hükümranlığı yapılandırma etkisi olan isabet artı ile ilgili içerik eklendi. Onu dediğim gibi Edania yamasını eklediler ama enayiler yazmayı unutmuştu. Onunla ilgili içerik eklendi. Canavarlar, İlyadası güneydeki güvenli bölgede bulunan Aç Okyanus Avcısı daha güneye hareket ederek artık savaş bölgesine konumlandırıldı. Efsane yürüyü atı Krogdalo. Bir gün insanlar Krogdalo üç çocuğu olan rüzgarın ardından atı, toprağın dahili ve ateşin doğumu gibi görünen gizemli bir atı gördüler. O at gökyüzünü yarıp geçen kanatlara, ormanı andıran boynuzlara ve yeri titreten ateş enerjisine sahipti. Kimse onun ne olduğunu açıklayamadı. Zamanla insanlar bu atın aslında Krogdalo'nun yeniden dünyaya döndüğünün bir işareti olduğunu inanmaya başladılar. Her ne kadar o varlık sadece Krogdalo'nun bir yansıması olsa da kulaktan kulağa yayılarak herkes onu doğal olarak Krogdalo demeye başladı. Bence Krogdalion daha güzeldi ama yapacak bir şey yok, onu seçmişler. Bu atımız arkadaşlar, eğer şölende izlemediyseniz de tüm atların özelliğine sahip olan bilginize at Voltarion hariç bilginize. Karada Doom'un patlayıcı koşusu gökyüzünde Ardunat'ın kanatlarıyla süzülen uçuş ve denizde Dyne'in güçlü dalgalarıyla yarılıyor. Zaten sağda gifte gördüğünüzde çat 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 değişiyor. Dünyanın dört bir yanındaki insan bu manzarayı görünce şöyle Yüce Krogdalo yeniden dünyada göründü. Geçtiğimiz Heydar Şöleni'ni tanıttığımız Dyne Ardunat'ın Krogdalo adı resmi sonucu güncellendi. Şölena sonrası diğer Doom olarak da anıldığında, bu arada bu Türkçesi söylemişler. Aslında Dad diyordu millet. Çünkü Doom Ardunat Doom ya. E, Dad diyorlardı. Dad de İngilizce'de <laughs> baba anlamına geldiği için o kısaltmayı kullananlar vardı. E, sonra maceracı oyuncu destek üzerinden daha çok ve Krogdalo'nun avatarı vesaire benzeri isimler önerince de hadi bari Krogdalo ismine karar verdik deyip Krogdalo koymuşlar. Bu atı aile başına yalnızca bir kez elde edebiliyorsunuz. Krogdalo'nun yuvasına sahip olanlar herhangi bir özel şart olmadan hemen alabileceklerini unutmasınlar. Ben de birazdan alırım unutmazsam <laughs> yamadan sonra. Black Desert'ın en iyi atı Diğer Doom, yani yeni artık yani artık Krogdalo ile birlikte yeni maceracıya doğru koşmanızı diliyoruz demişler. Krogdalo'nun yuvası eşyasına sahipken Kamasilvia Grand'da bulunan Merindora'dan Krogdalo'yu elde edebileceğiniz bir görevi alabiliyorsunuz. Krogdalo'yu elde etme görevi her aile için bir kez tamamlanabiliyor arkadaşlar. Yeni bir bağ, Krogdalo'nun yuvası eşyasına sahip oluyorsunuz ve bundan binek amblemi Krogdalo alıyorsunuz ve bilgi Krogdalo alıyorsunuz. Bunu eğitimine sonra hemen başlayabiliyorsunuz. Krogdalo efsane Ardunat, Dyne ve Doom'un tüm becerilerini öğrenmiş ve beceri level'ı yüzde yüz olarak doğar. Tek fark arkadaşlar, Krogdalo'da çift kişilik binek becerisi öğrenemiyor bilginize, yani yok. Krogdalo öğrenebileceği tüm becerilerin listesi de aşağıda listesi var, okumak isterseniz buyurun. Krogdalo Dyne durumunda çöl, üçlü sıçrama ve Okiyar'ın koruması becerini kullanabilir. Krogdalo Ardunat durumunda özgürlük kanatları becerisi kilitliyken Okiyar'ın korumasını kullanır. Krogdalo Ardunat durumunda üçlü sıçrama becerisini kullanabilir. Ama özgürlük kanatlarını niye kilitlersiniz bilmiyorum. Kitlemeyin.
Krogdalo'nun potansiyeli efsane ve Ardunat, Dyne ve Doom'un arasında en yüksek değerlere sahip olarak doğar. Hızlanma, hız ve nefes değerleri en yüksek efsane ve Ardunat ile aynıdır. Dönme, fren ve H P değerleri en yüksek efsane ve Doom ile aynıdır. Level atlama gelişim için gereken X P ve atın maksimum ağırlık limiti de efsane ve Ardunat, Dyne ve Doom ile aynı arkadaşlar. Zaten burada başlangıç level birini görüyorsunuz. Krogdalo'nun gelişimi sırasında artan potansiyel hızlanma, hız, dönme, fren, efsane ve Ardunat, Dyne ve Doom ile aynı şekilde level başına maksimum yüzde bir virgül üç oranında gelişebiliyor. Ayrıca Krogdalo da diğer tüm atlar gibi yüzüncü level'a kadar gelişebiliyor ama otuz birden sonra bir gelişim göstermiyor. Sadece canavarlar vurmasın diye köşeye koyduğunuzda onunla işe yarıyor. Krogdalo'da binek gelişimi sıfırlama kullandığında level bir başlangıç potansiyelini sıfırlanır ve toplamda otuz yedi beceri öğrenmiş şekilde yeniden doğar. Yani sıfırlarsanız da tekrar uğraşmanıza gerek yok beceriler için. Ayrıntılı at bilgisi arayüzüne Krogdalo eklendi. Binek bilgisi penceresine veya menü E S C yaşam ayrıntılı at bilgileri arayüzüne Krogdalo'nun gelişim simülatörünün bilgi alabiliyorsunuz. Özetle bu at arkadaşlar bir level düşürme ya da at sıfırlama parşömenlerini biraz daha kullanmak için getirildi. Diğer normal T dokuz, T onlarda da biliyorsunuz binek beceri değişim, pardon. Yo evet doğru. Binek beceri değişim kuponu daha çok kullanılıyordu. Onu şey yapmış. Dikkat edilmesi gerekenler: Krogdalo çiftleştiremez, takas edilemez, at pazarına kaydedip satılamaz. Krogdalo ahır üzerinde, ahır üzerinde binek satışı ve imparatorluk teslimatı yapılabilir fakat fiyatı oldukça düşük olarak bilinir. Yani yapmayın, enayi değilseniz yapmayın demişler. Ki yani bunu vermek için gerçekten salak olmak falan lazım. Abi niye üç atın özelliğini sağlayan bir atı verirsin yani? Saçma. Krogdalo normal binek tesisatı ve ücretli binek tesisatı da giyebilir ancak sadece belli atları takılabilen kostümü hariç. Krogdalo Krogdalo'nun yuvasına bırakılamaz. Ee, Dekrod, eh, ben bunu her okurken Türkçe'de çok sıkıldım. İngilizce çok kolay ama Türkçe çok zor. Dekrodga eseri bariyeri, bu Fetih'te kalelerde uçmayı engelleyen eser de diyor, yani artifact değil normal giydiğimiz. Bu bariyerle çevrili kale içerisine Krogdalo ile girmeye çalışırsanız efsanevi Ardunat ve efsanevi Dyne'da olduğu gibi Dekrodga eserinin dalgasına etkilenerek anında düşüyorsunuz. Krogdalo'ya Krogdalo'nun binek tesisatı beş seti takıldıktan sonra kükreme kullandığında tüm Krogdalo binek tesisatı seti etkileri uygulanır. Yer kürenin haykırışı kullanılırsa rüzgar uğultusu ve denizin haykırışı etki aynı anda uygulanır. Rüzgar uğultusu kullanılırsa yer kürenin haykırışı ve denizin haykırışı etki aynı anda kullanılır. Denizin haykırışı kullanılırsa yer kürenin haykırışı ve rüzgar uğultusu etkileri aynı anda uygulanır. Kendisi dahil etrafındaki on müttefiki altmış dakika boyunca hasar azaltma, kaçınma üç, A P beş, maksimum H P nefes ve artı yüz etki etkisi sağlar arkadaşlar.
<clears throat> Ee, bu güzel bir şey bu arada. Bayağı iyi olmuş. Ancak bekleme süresi mevcut haliyle aynı olduğunu unutmayın. Buna bağlı olarak Krogdalo'nun binek tesisatlarına at miğfer, at zırhı, eğer üzengi ve at nalı ilgili açıklamalar eklendi arkadaşlar. Ee, Krogdalo kullanabilen kullanılamayan eşyalar aşağıdaki belirtildi. Çiftleştirme sıfırlama, at görünüm değiştirme ve premium at görünüm değiştirme kullanılamıyor. Binek damgası sihir taşı, binek gelişim sıfırlama, binek ismi değiştirme, binek level düşürme, gökyüzü atı boynuz borazanı, flüt ve Krogdalo'nun tüyleri kullanılabiliyor. Ben şunu bir emin olayım da. Hı. Peki bir dakika. Aa tabii. Geçici bakım vardı, unuttum. Neyse. <clears throat> Tamam ya, güzel olmuş bu Krogdalo buff'ı. Bir anda geldi. Bu Global Lab'de yoktu. Ee, görev bilgi. Avcı uyanış görevi. Avcı uyanış Daru'nun gökyüzü boğa asası combo sırasında aşağıdaki beceri açıklamaları düzeltildi. Kara kurt sıyrıktan direkt sıraya değişmiş. N P C arka plan ve ses. Duvenkur'un dağının zirvesine yakın bölgede daha önce erişemeyen alanlar erişebilir hale getirildi. Sonunda oraları düzeltiyorlar galiba. Arayüz ekranın ortasında görünen bazı bildirim mesajları aşağıdaki şekilde iyileştirildi. Örnek GIF var. Ortada gösterilmesi gereken bildirim mesajları birikmişse öncelikli sıradan göre mesajları daha doğal olarak görünüp kaybolacak şekilde değiştirildi. Bu zaten dün yayınlamada gösterdim. Global Lab'de yoktu ama hatırlarsınız belki. <clears throat> Keşke önceki halinin GIF'i de koysarmış ama madem sonrasını koyuyorlar. Yani before after olması için before'u da koymaları gerekti ama neyse. Tam editör üşengeçliği. Merkez pazarı ani fiyat artış veya düşüş yaşayan eşyalarla ilgili bildirim mesajları gösterilmeyecek şekilde değişti. Bu çok saçma zaten, kimse bakmıyordu oraya. Dünya haritası M gibi tam ekran kullanılan arayüzler açıkken biriken bildirim mesajları ilgili arayüz kapandıktan sonra da görünmeyecek şekilde değiştirildi. Sohbet penceresindeki sistem mesajlarına kayıtlar gösterecektir ama kutu açma işlemi sırasında çıkan mesaj artık gösterilmeyecek ve elde edilen eşya kaydı kısmında görüntülenecek şekilde düzeltildi. Okey, mantıklı. Eser ön ayarında ön ayar düzenleme menüsünün sağ tarafına genişletme kuponu satın alma butonu eklendi. Bu butona bastığınızda eser ön ayarı genişletme kuponu satın alabilirsiniz. Sistem pet ve eser ön ayarı maksimum sayısı ondan yirmiye çıktı arkadaşlar. beşten de ona çıktı petlerde. Ama bunları arttırmak için ya vefa ile ya da inci ile alıyorsunuz. Dediğim gibi önce vefa ile alın, ondan sonra gerekirse inci alırsınız arkadaşlar. on dört Ağustos sırasında hepsi sıfırlanacağı bilgisini yayılmıştı. Şey önceden söylemiştim ben de. Sıfırlandı arkadaşlar ama artık sunucu çapında kaydedilecek. O yüzden farklı bilgisayardan giriyorsanız hepsinde otomatik kayıtlı gelecek. Bu da güzel bir değişim bu arada.
Düzeltmeler, değişimler. Oyun kolu modu halka menüye kaydedilen eşyaların hepsi kullanıldığında veya takıldığında ve envanterde kalmadığında ilk kez halka menü açıldığında görünmeme sorunu düzeltildi. Oyun kolu modu macera günlüğüne sağa kaydıktan sonra tekrar sola kaydırınca doğrudan sola değil en sol köşeye gitme sorunu düzeltildi. Oyun kolu modu Kara Tapınak parti giriş penceresinin sağ üst köşesinde X butonunun görünme sorunu düzeltildi. Klan kadırgası yakında envanterdeki kadırga ekipmanını taktığınızda ekipman veya potansiyel bilgileri iskele arayüzü ile gemi bilgisi arayüzüne farklı görünme sorunu düzeltildi. Merkez pazarda yüksek fiyatlı bir eşyayı satışa kaydırarken merkez pazar arayüzünün üst kısmında bildirim kaydının görünmeme sorunu düzeltildi. İç çamaşır takılıyken içinde iç çamaşırı bulunmayan Mervyn taşınabilir çantası ile kıyafet değiştirildiğinde iç giyim ayarlarının çalışması, çalışmama sorunu düzeltildi. Florence'in kibarlığı Freharu'nun aydınlanma bilgileri alamama sorunu düzeltildi. Fetih tipi bağlantı noktası savaşında toplar ok atar yükseltilmiş alev kulesi ve büyük ok atarı vuruş yapıldığında verilen hasarın eskisinden daha düşük uygulanma sorunu düzeltildi. İnşaat tipi bağlantı noktası savaşında topla ok atar, alev kulesi, büyük ok atar ve yükseltilmiş alev kulesine vuruş yapıldığında ilgili ek bina ile bağlantısı olmadan hasarın hepsine aynı şekilde uygulanma sorunu düzeltildi. Wow. Pet arayüzünde tüm grupları sıfırla butonunun açıklaması güncellendi. Sınırlı bağlantı noktası savaşı yani keplerde ve Fetih Savaşı'nda ek binaların D P S'inin düşük uygulanma sorunu düzeltildi. Edania sona doğru yolculuğun başlangıcı görevi sırasında eğiliğini gösteren kameranın garip hareket etme sorunu düzeltildi. Edania sona doğru yolculuğun başlangıç görevi tamamlandığında bazı durumlarda ara sahnenin hemen başlamama sorunu düzeltildi. Edania bekleyen kişi görevi ara sahnesi hareketlerinin bazı düzenlemeler yapıldı. Edania bekleyen kişi görevi tam tamamladıktan sonra Gorgat ve Eda'nın konumu ara sahneye uygun şekilde değiştirildi. Denge cemiyeti içinde bulunan Eileen ve Gorgat, Edania sona doğru yolculuğun başlangıcı görevi tamamlandığında görünmeyecek şekilde düzeltildi. Kimya sırasında eşya arama yapılıyorsa kimya tamamlandığı anda eşya aramanın gerçekleşme sorunu düzeltildi. Marnie'nin gizli diyarı kişisel av sahası arayüzünde aşağıdaki av sahalarının tavsiye edilen A P değerinin av sahası bilgisiyle tutarsız olma sorunu düzeltildi. El ve Troll yaşam alanı, Yeşim Yıldızı Işığı Ormanı, Manşum Ormanı, Orman Ronosu ve Hain'in mezarında oluyormuş bu. Eve yerleştirilen mobilyaların dayanıklılığının maksimum olduğunda dayanıklılık göstergesinin görünmeme sorunu düzeltildi. Kara Tapınak Kıvanga Eyaleti parti görevinde parti üyelerinin konum gösteren Shift artı bu birin yanındaki ping atma düğmesinin çalışmama sorunu düzeltildi. Evet, ben bunu Global Lab'de gördüğümde olmuş ve biz de bu hafta gerçekten yaşadık. Ayaz Şövalyesi at tesisatı efsanevi Ardunat kar beyazı özel kıyafetinin ön izlemesi kırmızı Ardunat'ın görünme sorunu düzeltildi.
Altın külçe eşyası üzerinde sağ tıklayarak N P C konumu kontrol edilen yakın döviz değişimi N P C'si yerine uzak bölgedeki N P C'nin seçime sorunu düzeltildi. Bu da Calpheon, Okuylan'ın Gözü'yle Odilta, Eilton, Nopsa Bıyat Beldesi, Asparka, Muzgar, Velandir, Gondu Köyü, pardon Godu Köyü, Bukboy, Yukşo Caddesi'nde oluyormuş. Yani neredeyse B D O'nun yarısında. Makgioli olarak değiştirilen egzotik bitkisel şarap eşyasının diğer üretim eşyalarının açıklamasına kalma sorunu düzeltildi. Başka bir maceracı Ebedi Çukur görevi yaparken Ebedi Çukur savaş bölgesine girilememe sorunu düzeltildi. Dünya haritası M ailedeki karakterleri gör ekranında Villa simgesinin görünmeme sorunu düzeltildi. Dünya haritası M ailedeki karakterleri gör fonksiyonu ile karakteri Heyda şehrine taşıdığınızda karakter seçim ekranında konumun Heyda şehri yerine Heyda olarak görünme sorunu düzeltildi. Deniz Sarayı'nda belli bir konumda geçerken karakterin ayağının zeminin içine girme sorunu düzeltildi. Musa Okyanus Serpintisi şnorkel kıyafet takılıyken bazı açılarla saç modelinin garip görünme sorunu düzeltildi. Bilge'de Day Okyanus Serpintisi kep şapka kıyafetiyle hızlı koşu sırasında boyun kısmının tuhaf görünme sorunu düzeltildi. Ataraksiyon yoluna Kean'ın son boss hırsı Amarillos infaz sırasında yolunun savunma buff etkisinin uygulanmama sorunu düzeltildi. Karakter veya sunucu değiştirme sonrasında karakteri hareket ettirmeden önce minimap üzerinde bölge adının garip şekilde görünme sorunu düzeltildi. Kara Tapınak Donka Eyaleti Solo Sangun infaz sırasında sarkıtların arkasında saklandığında alınabilen buff etkisinin uygulanmama sorunu düzeltildi. Bugün Siyam Kızarkale on sekiz sıfır sıfırda gene güncellemeye bakış ve mini etkinlik yayını olacak arkadaşlar. Onun için yeni başlayan ya da geri dönen bir maceracısınız bu linki tıklamayı ya da Twitch kanalına gelip ünlem geri dönen yazmayı ve bu linke erişip size özel avantajlara bakmayı, kontrol etmeyi unutmayın ve bunları kullanın. Onun dışında uzun zaman sonra döndüyseniz işte çok içerik bilgisi bu linki tıklamayı ya da Twitch kanalına gelip ünlem geri dönen yazmayı ve o uzun süre içinde gelmiş olan içeriklerin özetini görebileceğiniz sayfaya bakıp da e, hızlı hızlı yetişebileceğinizi unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli, hızlı hızlı yetişmek için. Evet, sınıflar. Öncelikle herkesi etkileyen şeyi önceden aradan çıkarayım. Bu çok güzel bir değişim çünkü resmen iki bin on yediden beri beklenen şeylerden biri. Eğimli topografyada hareket becerisiyle ilerlerken düşme algısı nedeniyle becerilerin kelisi, pardon, kesilmesi sorunu iyileştirildi. Buna göre çok dik bir eğim olmadığı sürece becerinin devamlılığı daha az kesilecek ve biraz daha az yüksekten düşme algısı devreye girecek şekilde değiştirildi. Bazı beceriler ise düşme algısı tamamen kaldırdı. Böylece yüksek yerlerden beceri kullansa bile yerde devam edecek. Bu çok iyi. Düşme hasarı almaya da yüksekten düşüp ölmek kimsenin umurunda değil, merak etme. Kimse düşme animasyona girmesini istemiyordu çünkü çok iyi olmuş. Tüm becerilerde şöyle listesi var arkadaşlar. Bunlara bakabilirsin. Ben oynadım üç sınıfında hepsini kontrol ettim. Üçünde de var. Yani şu ana kadar oynadığım üç sınıfta da. Büyük ihtimal sizinkinde de vardır. Hayırlı uğurlu olsun. Sonunda geldi. Yıllardır en çok istenen Quality of Life'lardan biri. Evet, şimdi sınıflar. Sınıfların değişimi tek tek okumayacağım. Çünkü bu haftaki fokusta gene Motor geçti. Önceden duyurduğumuz beceri kullanımı sırasında fare hareketin devre dışı bırakılması ilgili ek düzenleme bu haftaki güncellemeyle sonuçlanıyor. Yani bu haftadan itibaren mouse movement değil daha farklı şeylere yönelecekler. O ise bu ek düzenlemenin tamamlanması sonrasında şu anda hasar hesaplama formülü değişikliğinden sonra her sınıfın P V ve P P hasarını kontrol ediyoruz ve öncelikle P V hasarına yönelik bir denge ayarlaması hazırlıyoruz. P V hasar ayarlaması tamamlandığında ardından P P hasarı düzenlenecek. Ayrıca bugün daha önce hazırlıkları yapılan bir ek güncelleme ile devreye alındı. Tüm sınıfların hareket halindeyken yaşadığı düşmeyle ilgili algılar iyileştiriyor, onu zaten söyledim. Bu şekilde macera sırasında karşılaşabileceğiniz küçük rahatsızlıkları da sürekli olarak iyileşmeye devam edeceğiz. Şöyle kendi sınıfınıza videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Ben bunları tek tek okumayacağım. Ama genel olarak zaten yukarıda dediğim gibi mouse movement'u etkilenen char'ları etkiliyor. Ama onun dışında cooldown düşmeleri, işte nefes tüketme oranları ayarlanmaları, bazı becerilerin hasarları arttırması gibi şeyler de var. Onu ilgili oynadığınız sınıfta bakabilirsiniz. Örneğin birazdan Guardian göreceksin. Guardian'a direkt basbayağı buff geldi ama Spacebar skill'indeki kritik hasar kalktı. Down attack geldiği için aslında o zamanla kıyaslarsak bir nerf olduğu için hala çok kullanışlı değil ama yapacak bir şey yok. Bir de shift sol click mesela koruma geldi falan filan yani ama hani kendi oynadığınız klasa kendinize bakın. Ben Guardian'da diye onlara baktım mesela. Siz de kendi klasınıza bakın. Onun için bu yama birazdan göreceksiniz. Sage'e beklenen nerf de şükürler olsun sonunda geldi. Kurtulduk Sage'den büyük ihtimal bir süre ama yeterli olacak mı artık onu oyun içinde göreceğiz bilginize. Aynı şekilde Haşhaş'ını de biraz nerf geldi bilginize arkadaşlar. Onlara kendiniz bakarsınız. Asıl nerfler burada işte. Mago'da şöyle oldu. Mago'da küçük nerfler geldi biraz. Ama şeyde şuna da galiba buff geldi, tam emin değilim. Doğusay'da şöyle değişimler var. Bakarsınız ve son olarak sınıf değişimleri de şöyle yazıyor. Buyurun kendi sınıfınızı okuyun. Çünkü ben okursam bu video zaten yirmi altı dakika olmuş. Herhalde otuz beş dakika kırk dakika falan olurdu. Evet. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı, kanala abone olmayı, iki buçuk T L'den başlayan fiyatla member olup destekleyebilirsiniz ve YouTube Premium'la da destekleyebilirsiniz. Unutmayın e, reklamları görmeden. Onun dışında bedava desteklemek isterseniz AdBlock'unuzu kapatarak ya da kanalda izin vererek destekleyebilirsiniz. Unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.